Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Hardcore Survival'ın dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ee, ve abonelerimiz artmıyor arkadaşlar. Lütfen hadi bir yirmi beş abone yapalım ve benim yüzümü görün arkadaşlar. Ne olursun yüzümü görmek isteyenler abi hadi yüzünü göster. yirmi beş abone olmamızı isteyenlerse yoruma yirmi beş bin yazsınlar arkadaşlar. yirmi beş yazsınlar, yirmi beş bin değil ya. <laughs> Arkadaşlar bir abone olduğunuzu sanıyorsunuz ve abone değilseniz bir aşağıdan kontrol ederseniz bizi çok mutlu edersiniz. O zaman hadi serice videoya geçiyorum. Arkadaşlar hemen çiçek videoya geçtim. Ee, bu bölümde ne yapacağımı hiç kimse bilmiyor arkadaşlar. Çünkü bu e, şu o alevin yanında neden vardım arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar sizce ne yapacağım? Arkadaşlar sizce? Arkadaşlar Nether portalının zamanı geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. E, ama Nether portalı oldu olacak. E, çakmak çakmak yaparız, no problem. <laughs> e, şimdi o neydi? Biraz korktum. E, şimdi arkadaşlar bize e, iki tane yok. Bize birazcık kova lazım arkadaşlar. O yüzden hepsini yapmalıyız gerekiyor. Evet, iki tane daha muhteşem derecede muhteşem. Evet, biraz da blok almalıyım. altmış dört tane alalım. Ee, dört tane koyalım. Güzel, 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 güzel. Arkadaşlar ee, bu arada neredeydi lav taraf? Bu taraftaydı sanırım arkadaşlar. Evet. Ee, lavın yanına gideceğim. Nether portalını yap Nether portalını yapacağım. Ee, Nether portalını nasıl yapacaksınız diyenlerse e, şimdi görecekler arkadaşlar. Nether portalı yapımı aslında elmas kazmam var arkadaşlar ama elmas kazmayı kullanmak böyle bir canımı sıkıyor. O sebeple arkadaşlar e, güzel taktikim taktik buldum. Onu deneyeceğiz. Şimdi hop hop dört tane şöyle, dört tane böyle. iki, üç, dört, beş. Dur. Şöyle koyalım. Koyamadım. Dur şunu kır. Kötü duracak. Nedir portalımız? Nedir? <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Şurayı bir kapatmak istiyorum arkadaşlar. Ne sebeple? Çünkü yani su buraya falan gelirse lav gider arkadaşlar ve çok kötü olur. <laughs> Evet, çok kötü olur. Ee, şunu şuraya koymak isteyeyim. Oh, çok şu.
Durun bir dakika. Gidelim bir denizden su alalım. Su alalım, su alalım. Denizden su alalım. Denizden bir sürü, bir sürü su alalım. Hey, denizden, denizden bir sürü su alalım. Bir sürü denizimden su alalım. Hey. Bir dakika. Hoppa. Harika, no problem. Ee, evet şuradayım. Hemencik şuraya çıkmak isteyeyim. bir, iki, üç. Ee, iki tane. Bir tane. Şimdi bir tane daha. Ee, şuradan bir tane lav al. Şuraya koy. Şuradan bir tane lav al. Bir dakika. Çok uzun sürüyor bu. Şuradan bir tane daha lav al. Şuraya koy. Şuradan bir tanecik daha lav al. Bir dakika ya. Şunları dolduralım bir. Ha. Aldım. Hop şöyle. Hop şöyle. Huş, bir an atlayacaktım arkadaşlar. Ee, şöyle. Şöyle. Bir tanesini daha aldım. Üç kova. Güzel arkadaşlar. Hop. Bir tane daha koydum. Bir tane daha, bir tane daha. Hop. Hop, bir tane daha. Hop, bir tane daha. Ay, bir tanesi daha varmış arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Hop. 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 Muhteşem. Durun arkadaşlar bir. Ee, şimdi şuradan bir dakika, niye boşalttım ya? Dur şunu da alalım. Şunu da şuradan alalım. Nether portalımızı yapmamıza az kaldı arkadaşlar. Şöyle. İşte bitiyor, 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 bitiyor. Az kaldı. Bitti bile. Arkadaşlar Nether portalımızı yaptım ve güzelce oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Arkadaşlar burayı bir işaretlemek istiyorum. Çünkü ne bileyim aramayayım artık bu Nether portalını. Hop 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 hop. Süper. No problem. Ee, şimdi burada arkadaşlar belki de bunu alıp buradan götürsem. Götürsem. Evet, çok güzel olmaz mı? Ben bunları kıracağım. Şimdi video içi, çünkü bazı arkadaşlarımız oluyor, belki inanmıyordurlar. Onları inandırmak sebebiyle arkadaşlar kendim kendi elimle kıracağım arkadaşlar.
Hadi kırıl. Arkadaşlar ben bunu durdurayım. Kırıp geri dönüyorum. Arkadaşlar bütün obsidyenlerimizi kırdık. Oh harika lan. Muhteşem hatta. Çok süper. Harika. Allah ne oldu? Oldu bir şey oldu. Anlamadım. Ben sonra videodan sonra bakarım. Bir şey böyle pırr diye geçti önümden. Video düşmüştürse bakarım. O neydi lan? Korktum. Gerçekten korktum. Cin falan olursa korkarım yani. Evde çakalımızı aramaya gideceğim. Dur, dur. Gidiyorum. Çakalları aramaya gidiyorum. <laughs> Sanki gidiyorum. Ee, çakıl. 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 Aa, bir tane obsidyenimiz varmış. Ha bir tanesi burada. Dur. Bir tane. Kapat. Hiçbir şey yok. <laughs> Şimdi çakıl. Çakıl bulmalıyım. Dur lan. Çakılın hiçbir şeye ihtiyacım kalmadı. Oh, sonunda. Sonunda benim de Nether portalım var. Sonunda Nether portalı harika olacak. Nether portalını yapan Hamit Aslan Bey gözleri şaşırttı. Hamit Aslan Bey Nether portalını nasıl yaptı? dört şöyle. bir, iki, üç, dört, bir, iki. Niye fazla kaldı? Ha arkadaşlar e, şurada daha uzun olabilir. Hobala hobala hoba hoba. Arkadaşlar tabii ki böyle gitmeyeceğim. Bildiğiniz gibi Nether'a gold eşyanız olmasa sizi patates ederler arkadaşlar. E, gold'umuz var mı? Bir dakika. Gold eşyamız sanırım yok arkadaşlar. Yok, yukarıda vardı, sandığımızda vardı arkadaşlar sanırım. Yok burada değil, buradaydı. Buradaydı bütün goldlarımız. Hop şöyle bir altmış dört tanesini de alalım. Bunları çeviririz sonra. Bir dakika. Sonra şimdi şöyle şunu koy. Ve arkadaşlar gold'dan e, bir ayakkabı, bir tane de şundan yapayım. Hop hop. Arkadaşlar güzel. Her ihtimale karşı yemek de alacağım yanıma arkadaşlar. Ee, hop. Hoppa. Çıktım yukarıya. yirmi sekiz tane patates var. Patatesleri gömçürürüz oradan. No problem. Ee, sonra ne yapacağım? Üf, çok canım sıkıldı şu anda, biliyor musunuz? Arkadaşlar bir şunları Nether portalını çalıştırdım mı? Dur şu taraftan. O çalıştırmış. Ben bir küçükten Nether'a gidip bir geleceğim. Evet.
Ha, şuraya basamıyoruz. Gel. Oh, mis gibi çiçek, gül gibi bembeyaz yerde. Allah. Oha, Allah'tan arkadaşlar gördük, yoksa üstüne durup patates olabilirdik. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Hop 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 hop. Güzel. Şey arkadaşlar da. Ha, şurada var biraz. Allah. Arkadaşlar bu arada barışçıl modunu aldım. Çünkü ne bileyim, istemiyorum ya orada kalmak. Yani beni patates edebilirler çünkü. Del. Arkadaşlar barışçıl modundan çıktım. Bakın, bakın görüyor musunuz? Allah! Hemen çık barışçıl, barışçıl modunu aldım. Arkadaşlar korktum. Gördünüz mü? Sonra da diyorsunuz ki abi hile, abi hile. Yoksa patates oluyordum ya resmen. Patateslik ne kadar kötü bir şey biliyor musunuz? Böyle olursunuz. P. P. Oh mis gibi. Şöyle şunları. Ay dur. Şunlardan biraz alsak mı? Yok ya, ne yapacağım ben bunları? Tamam arkadaşlar, biz zenginiz. Bir belediyenin başkanıyız. Belediye başkanıyız. Belediye başkanıyız. Dur şurada şeyler var. Şunları da almak isteyeyim. Evimi ışıklandırabilirim ha. Güzel olur arkadaşlar. Yeni eve taşınacağım. Yeni evime taşınmamı istiyorsanız yorumlara beş yüz elli beş yazın. Hop hop hop. Dur. Heh. Şimdi şöyle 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 şöyle. Bir tane de şöyle. Muhteşem adeta. Dur lan, niye atlayamıyorum? Ha, atladım. Arkadaşlar Nether portalını umarım kaybetmem. Kaybedersem çok üzülürüm. Kaybettim mi yoksa? <gasps> Arkadaşlar yok, kaybetmedim arkadaşlar. Çünkü bu çukur hala aklımda. Bu çukur bu çukur hafızalardan çıkmaz. Çukurları bir pancarlıyım arkadaşlar, çünkü ne bileyim o taraflara gidersek lazım olur. Nether portalı? Nether portalı? Nether'in portalı? Yok mu? Yok mu? Yok arkadaşlar, bir şey denedim. Ya, yalanmış.
Hop şöyle kumları. Epey bir ruh kumu kopladığıma eminim arkadaşlar. Güzel oldu, güzel. Güzel. No problem. on üç tane ruh kumumuz oldu bile. Şimdi Nether'ımın portalı. Nether'dan geldiğimin umut portalı. Umut portalı. Evet, harika. Bir dakika. Yok, patates olmadık da ama olabiliriz her an. Bir dakika. Hop. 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 Süper. Aldım otuz beş tane, güzel. Ama daha fazla toplamak istiyorum ya. Ha, şurada birazcık varmış. Şunları toplamak istiyorum. Çünkü beyaz e, bloklar oluyor ya. Hani demir bloğuna benzeyen bloklar. Onlardan yapmak istiyorum. Çünkü ne bileyim işte hoşuma gidiyor. Hop. Şöyle de bir geçebilir miyim? Oh, mis gibidir. Nedir? Arkadaşlar barışçıldan çıktım. Bakın hemen çiçek geliyor. Neredesin lan? Erkek sen gel çık lan karşıma. Neredesin lan? Arkam dönük olduğunda vur. Önümü çevirdiğinde gidiyorsun hemen değil mi korkak? Bak bak bak, orada orada gördüm. Hop, fırlatabilir miyim? Fırlattım. Hop. Uy, bir yapıştı. Hoppa. Hop. Wow, gidiyor resmen. Hayır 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 arkadaşlar. Arkadaşlar hemencik barışçıl moduna geçtim. Efsane kapışmaydı yalnız. Arkadaşlar zengin versus neydi onun adı lan? Dur unuttum. Neyse o gereksizlerin adını bir daha ağzımıza almayalım. <laughs> Uy, korktum lan. Gerçekten korktum arkadaşlar. Gerçekten ama. Çünkü bir kalpte dayandım. Gördünüz. Oo. Bir tane e, YouTuber vardı. R G'ydi sanırım. E, biriyle kapıştığında hep böyle söylerdi ve galip gelirdi. R G yenilmez, bu savaş bitmez arkadaşlar. Evet. Royal R G miydi neydi? Oydu sanırım. Ve lav mı geliyor üstüme? Yok, gelmiyormuş. Evet şöyle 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 şöyle. Paranormal para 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 paranormal alalay. <laughs> Konuşamadım. Ee, güzel. Bir dakika.
Oo, güzel. Güzel güzel. Hoppala. Dayım. Nether portalı neredeydi? Çünkü burada ise bu tarafta. Bu tarafa. Cık, dur gidemedim. Gidemedim. Patates ederim lan hepiniz. <laughs> Ama e, az önce ben patates olmuştum. Onu e, <laughs> hatırlatmayın. Hop şöyle bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane, bir tane, bir, bir, bir tane. Oo. Süper. Güzel. Bir dakika. Beş tane. Şuradan krallar gibi Hamit Aslan Bey olarak çıkarım. Dur. Ben orada sandım nedir portalımı. Bu ne? Bu, ha çakıl. Nether'da gördüğümde sandım ki yani bir şüphe oluştu ki belki başka bir şeydi yani, değil mi? Şimdi güzel. Sonunda dediğim Nether'a geldim arkadaşlar. Meşhur Nether'a geldim de arkadaşlar şimdi ay düşüyordum hatta. Arkadaşlar yani Nether'da o kadar da görülecek bir şey yokmuş gibi geldi bana. Çünkü ne bileyim çok saçma. Gerçekten çok saçma. Hop. Bir dakika. <laughs> Güzel. Bir dakika. Şurada da varlar. Varlar. Şurada da varlar. Hop hop. altmış dört tane bir. Evet, bir tane de artı bir şeyler bulduk. Oh mis gibi arkadaşlar ya. Çok iyi. Süper yalnız ya. Harika oldu. Bu, bu çok güzel oldu. Gerçekten diyeyim bak. Tırmanamadım. Tırmanamadım. Hop hop. Hop hop. Allah. Yanıyordum. Bu bu bu. Bu ne? Bir şey mi kırıldı benim? Ha yok. Hayır. Hadi bir dakika. Bir dakika. Lütfen. Lütfen. Affedin beni.
Arkadaşlar yanlışlıkla düştüm yere. Çok korktum. Game moda geçtim şu anda. Tamam arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar e, az önceki olay için özür dilerim. Ve gerçekten korktum yani. Hemencek gitmek istiyorum buradan. Bu şeyi hiç sevmedim. Arkadaşlar. Elim ayağım titriyor şu anda, beni görseniz. Korktum yani ya. Birdenbire düştüm aşağıya. Yetişip game moda geçemeseydim ölürdüm arkadaşlar. Ölürdüm. Korktum. Bir dakika. yirmi dört tane yapabiliyoruz. Hoppa. La, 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 la. Bir dakika. Ee, sekiz şöyle. Ee, şunları bir tane şunu bir tane şunu. Lokumlarını şunları şuraya koydum bile. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, eğer Hardcore Survival'ın dokuzuncu onuncu bölümünün gelmesini istiyorsanız şu anda alttan like atabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hoşça kalın. Bye bye.